Döndüm. Döner dönmez o oradaydı. Burun buruna, göz göze, sarı saçlı, ela gözlü bir kadın. Adını söylemedi. Ama biliyordum. O an melek olduğunu biliyordum. Tanımadan, duymadan. Bildiğim bir bilgi gibi. Gözleri. Başını hafifçe bir sağa, bir sola eğiyordu. Ama her eğişinde sanki görünmeyen bir ip çekiliyordu. Ve konuştu. Ama ses sadece kelimeler değildi. O ses zihnime doluyordu. Kelimeler zihnime işleniyordu. Bu boyut çatlıyor dedi. Sınırlar inceldi. Aradakiler geçmek için bekliyor. Tüylerim diken diken oldu. Kim diye soramadım. Cevabını bilmeyi istemedim belki de. Ama o zaten cevapladı. Onlar seni duyar. Fısıltıyı duyarsan cevap verme. Sesler tanıdık gibi gelecek. Ama değiller. Eğer